Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün ehliyet sınavında çıkmış ve çıkacak olabilen ilk yardım sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar bu videoları bir seri halinde yaptım. Ayrı ayrı konuları ayrı ayrı oynatma listeleri halinde YouTube'a yükledim. Kanalımda oynatma listelerine giderek motor soruları, ilk yardım soruları, trafik adabı gibi konularla ilgili soru videolarını oynatma listeleri halinde ayrı ayrı şekilde paylaşıyorum. Kanalımdan ulaşabilirsiniz. Sorulara başlamadan önce sizlere tavsiyem arkadaşlar, önce sizler soruyu cevaplayın, sonrasında cevaba bakın. Böylece daha etkili bir öğrenme tekniği gerçekleştirmiş olursunuz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Soru 1. Aşağıdakilerden hangisi göğüs boşluğunda bulunan bir organdır? A. Mide, B. Kalp, C. Böbrek, D. Karaciğer. Arkadaşlar kalbimiz göğüs boşluğunda bulunan bir organdır. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 2. Kazazedenin solunum yapıp yapmadığını bak dinle hisset yöntemiyle 5 saniye süreyle kontrol edilir. Aşağıdakilerden hangisi bu yönteme ait olarak ilk yardımcının yaptığı bir uygulama değildir? A. Yüzünü kazazedenin ağzına yaklaştırarak soluğu yanağında hissetmeye çalışması. B. Eliyle göğüs kafesi hareketlerini hissetmeye çalışması. C. Göğüs kafesinin solunum hareketini gözlemlenmesi. D. Eliyle göğüs kafesi merkezine bası uygulaması. Arkadaşlar A, B ve C şıkkındaki yöntemler bak dinle hisset yönteminin uygulamalarıdır. Fakat D şıkkında eliyle göğüs kafesi merkezine bası uygulanması bu uygulamalardan biri değildir. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 3. Kalp masajı hangi durumdaki kişiye uygulanır? A. Kalbi duran, B. Bilinç kaybı olan, C. Solunum güçlüğü olan, D. Nabız sayısı düşük olan. Arkadaşlar kalp masajı uygulayacağımız kişinin kalbi kesinlikle durmuş olması lazımdır. Bu kişilere bizler kalp masajı uygularız. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 4. Güzel bir görsel sorumuz arkadaşlar. Bu sorumuzda demiş ki ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan kazazedede boyun travması yoksa verilecek en uygun baş pozisyonu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bakın, sizler ağızdan ağza suni solunum yapacağınız zaman en verimli pozisyon baş geri çene ileri pozisyonudur. Bu pozisyonda B şıkkındaki görselimizde var. Bu nedenle cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Çok güzel önemli sorularımızdan biridir.
Soru 5. İlk yardımcı olarak bulunduğunuz bir kaza yerinde kazazedelerden birinin dirseği ile omzu arasında kalp atımları ile uyumlu ve fışkırarak tarzda bir kanamasının olduğunu gözlemlediniz. Bu durumda hangi tür kanama olduğunu düşünürsünüz? A. Atardamar kanaması, B. Toplar damar, C. Kılcal damar, D. Yırtık kanaması. Arkadaşlar atardamar kanamalarında kanımızın rengi açık renkte ve kalp atımları ile uyumlu şekilde fışkırır tarzda bir kanama olur. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Eğer bize toplar damarı sorsaydı arkadaşlar, toplar damar kanamalarında kanımızın rengi koyu şekilde akar olacaktı. Kılcal damar kanamaları ise daha hafif kanamalardır. Bu soruda bize atar damarı sorduğu için cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 6. Bazı dış kanamalarda yara üzerine basınç uygulamadaki amaç aşağıdakilerden hangisidir? A. Damarı genişletip kan basıncının artmasını sağlamak. B. Damarı sıkıştırarak kanın dışarıya akmasını engellemek. C. Yaranın çabuk iyileşmesini sağlamak. D. Yaralı bölgenin sıcaklığını korumak. Arkadaşlar dış kanamalarda yara üzerine basınç uygulamadaki amaç damarı sıkıştırarak kanın dışarıya daha fazla akmasını engellemektir. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 7. Şoka girmiş bir kazazede kanın beyin ve hayati organlara taşınmasını sağlamak amacıyla yapılan uygulama aşağıdakilerden hangisidir demiş. A. Baş, boyun ve gövde ekseninin korunması. B. Kazazedenin gömlek yakasının ve kemerlerinin gevşetilmesi. C. Sırt üstü yatırılarak ayaklarının 30 santim kadar yükseltilmesi. D. Başın yana çevrilerek çenenin göğüsten uzaklaştırılması demiş. Arkadaşlar bakın bize soruda diyor ki şok geçiren bir kazazeden var benim. Bu kazazedenin kanı beynine ve hayati organlara taşınması için sen hangi pozisyonu verirsin diyor. Bakın C şıkkını demiş ki sırt üstü yatırılarak ayaklarının 30 santim kadar yükseltilmesi. Bu şok pozisyonu değil midir arkadaşlar? Ben şok pozisyonunda ne yapıyordum? Kazazedemi sırt üstü yatırıyordum ve ayaklarını 30 santim kadar yukarıya kaldırıyordum. Bunu yapmamdaki en temel amaç da kazazedenin kanının beynine ve hayati organlara taşınmasını rahatlatmak, sağlamaktır. Hatta şok pozisyonunun görselini de buraya koyuyorum arkadaşlar. Bu nedenle şoka girmiş bir kazazedeye bizler şok pozisyonu vermeliyiz. Şok pozisyonunun tanımı da C şıkkında var. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 8. Batan cisim yara üzerinde duruyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Çıkarılmadan yaralı hastaneye sevk edilir. B. Dışarıda kalan kısım kesilir ve yara sarılır. C. Çıkarılır ve yaralı hastaneye sevk edilir. D. Çıkarılır ve yaraya tentürdiyot dökülür.
Arkadaşlar eğer bizim kazazedemizde, hastamızda bir batan cisim yaralanması varsa, batan cisim yarası varsa o batan cisim çıkarılmadan yaralı derhal hastaneye sevk edilmelidir. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 9. Yukarıda verilen belirtilerin bir kazazedede görülmesi hangi durumda olur demiş. Bulantı ve kusma olması, burun ve kulaktan kan gelmesi, göz bebeklerinin farklı büyüklükte olması. Bu belirtiler hangi durumda görülür demiş. Arkadaşlar bizim hastamız ya da bizler başımıza bir darbe aldığımızda, başımızda bir yaralanma olduğunda bulantı ve kusmamız olur. Burun ve kulaktan kan gelir ve göz bebeklerimiz farklı büyüklükte olabilir. Bunların nedeni baş yaralanmasından kaynaklıdır. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 10. Aşağıdaki kemiklerden hangisinde kırık olması durumunda kazazedenin göğüs bölgesine yapılan baskıda şiddetli ağrı, nefes almada güçlük ve öksürük belirtileri görülür? A. Kol kemiği, B. Kalça kemiği, C. Uyluk kemiği, D. Kaburga kemiği. Arkadaşlar bakın bize sorumuzda demiş ki kazazedenin göğüs bölgesinde bir ağrı olur. Bir nefes almada güçlük olur. Göğüs bölgesinde bulunan kemikler hangileriydi arkadaşlar? Kaburga kemikleri değil mi? Kaburga kemiklerimiz bizlerin göğüs hizasında bulunur. Göğsünde bulunur. Eğer bizim kaburga kemiğimizde bir kırık olursa bizlerde şiddetli ağrı, nefes almada güçlük ve öksürük belirtileri olur. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 11. Koma durumundaki kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? A. Dik oturuş, B. Yarı oturuş, C. Yarı yüzüstü yan yatış, D. Sırt üstü yatış. Arkadaşlar ben koma durumundaki kazazedeye koma pozisyonu veririm. Koma pozisyonu ise yarı yüzüstü yan yatış ile olur. Yani koma pozisyonunun görselini de buraya koyuyorum arkadaşlar. Bizler koma geçiren koma durumundaki kazazedeye bu koma pozisyonunu veririz. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 12. Yaralı taşımada sedye kullanımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir. B. Sadece bacağı kırılanları yatırarak taşıma için tercih edilir. C. Sadece zehirlenme vakalarının taşınmasında kullanılır. D. Köprücük kemiği kırıklarında hastanın sedye ile taşınması hayati önem taşır. Arkadaşlar yaralı taşımada sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru 13 ve son sorumuz. Sürücüler neden ilk yardım bilgi ve becerisine sahip olmalıdır? A. Trafikteki kaza sayısını azaltmak için. B. Sağlık personeli niteliğini kazanmak için. C. Hastalığı iyileştirici tıbbi tedavi uygulamak için. D. Kazalarda hayat kurtarıcı ilk müdahaleyi yapabilmek için.
Arkadaşlar bizlerin yani sürücülerin temel ilk yardım bilgi ve becerisine sahip olmaları lazımdır. Bunun sebebi arkadaşlar kazalarda hayat kurtarıcı olarak ilk yardım müdahalesini yapabilmek içindir. Tıbbi tedaviden önce ilk müdahaleyi, ilk yardımı yapabilmemiz için bu becerilere sahip olmamız lazımdır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olacaktır. Arkadaşlar sorularımızın sonuna geldik. Videonun başında sizlere söylediğim üzere ilk önce sizler soruyu cevaplayın, sonrasında sorunun cevaplarına bakın arkadaşlar. Bir diğer tavsiyem ise sınava girmeden önce bol bol sorular çözün, bol bol çıkmış sorular çözün. Kanalımızda bununla ilgili birçok video var ve videolar da gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoları da videoda kartlar bölümüne koyacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın.